Merhaba arkadaşlar, bu ben. Bu oynayacağımız oyun. Bu da açıklamam. Arkadaşlar bugün bunu çizeceğiz. Kara kalemle. Bakalım çizebilecek miyiz? De ben bunu nereye sabitleyeceğim? Arkadaşlar sonra da anneme puanlatacağım. Anneme ve ablalarıma. Yanlışlıkla oyun dedim şeyi. Başlayalım. Bu kalemle yapacağım. Bakıyorum şöyle. Bir yuvarlak çizmiş ilk önce. Yok arkadaşlar, birazcık büyük yapmamız lazım. Çok güzel bir yuvarlak olmasa da en azından çizdik. Şimdi şurada şunları yapacağız. Yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle hafiften bir yapalım. Neredeyse şeyin yarısına gelecek şekilde yapmış. Ee, eşit yapalım çubukları. Çok kalın oldu galiba ama yok. Ama arkadaşlar ben bunu arasında yapacaktım. Neyse o zaman düzleştirelim. Şuradan. Bu arada arkadaşlar tam bu akşam da milli maçımız var. Letonya'yla inşallah kazanırız. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bir şey daha yapmış. Yanına bir tane daha. Şöyle bir şey yapacağım. Bunun içinde boyayacağım arkadaşlar. Şu an kameraya bakarak boyadığım için kameradan bakarak birazcık taşırdım. Arkadaşlar hatta buna da yapalım aynısını. Yandaki telefon kapanıyor. Taşırdım arkadaşlar birazcık. Çünkü olmayacaktı. Ve şu an şunu yapalım. Şunu yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle benim taktiğimdir zaten. Yan yatırıyorum. Ama bunu bir yere sabitlememiz lazım. Bir dakika arkadaşlar. Boş verin ya da. Şimdi onun kadar kalın olmayacak. O yüzden Şöyle bir çizgi çekiyorum. Altına da şeylere gelecek şekilde çiziyorum. Sonra arkadaşlar bir de bunu tam etrafından kesersek şey resmi bozmadan çok güzel olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar resim baya baya kötü oluyor. Çok kötü. Arkadaşlar bu arada karneler, karneleriniz bugün bizim karnelerimiz dağıtıldı. Sizin karneleriniz nasıl? Lütfen söyleyin. Ama şu olmadı gibi sanki. Birazcık şöyle artık döndürebiliriz. Ama şunları iç içe sokmamız lazım. Uygun olmaları lazım. Ve arkadaşlar kolaylara baktım. Kolay çizim dedi, dedi denilenlere. Ve şuradaki hafif bir koyuluğu yapacağım. Hafif bir koyuluk. Çok hafif. Şu kadar falan. Şu. Şunu yapacağım arkadaşlar. Bu. Tamam, böyle devam edersem yani o köprü dışında her şey güzel gidiyor zaten. Birazcık daha hafif. Düz boyasam daha iyi olur. Arkadaşlar şu an yani gibiyiz. Bir şeyler düzeltebilir. Ama şurayı da çok kalın yaptık ya. Şöyle en iyisi. Şu an bu koyuluk en iyisi gibi geldi bana. Çünkü bu bayağı çizmişim gibi. Keşke bu koyulukta yapsaydım. Çekememiş olabilirim çünkü kağıda bakarak yapıyorum. Aha arkadaşlar şimdi de ortayı yapalım. Şu an telefona bakarak yaptığım için şu an telefona bakıyorum arkadaşlar. Telefona bakarak yapıyorum. Telefona bakarak güzel yapıyorum diye düşündüm. Da olmayacak gibi bu resim. Sizce nasıl gidiyor? Şu çizdiğim şu, çizdiğim şu. Daha bitmedi ama. Arkadaşlar yapmam lazım bu resmi. altı dakika olmuş.
Bakalım nasıl olacak. Ve arkadaşlar bu kadar oldu. Şimdi de güneş yapacağım. Şuradan arkadaşlar bunu yapabildim. Bu olacaktı normalde. Şimdi dikkat... Ah, fotoğraftan çıktım. Dikkatli bakarsak şurada bir şey var. Ama onun için ilk önce ağaç yapmak gerekiyor. Ağaca bakalım. Şuradan şöyle gidecek. Yapalım arkadaşlar. Bakıyorum şu an. Tamam. Tamam, şuradan da küçük bir dal. Şurada. O küçük dalda iki tane yaprak. Arkadaşlar kötü olmuş olabilir. Şurada da iki tane. Ama bu sefer daha kapanık. Heh, şunun gibi. Ama şurayı da unutmayalım. Ondan sonra ne yapmış diye bakıyorum. Şuradan yine ikiye ayrılmış. Bakıyoruz. Alttaki birazcık daha kalın. Arkadaşlar şu şurada dursun, ben bakıyorum. Tamam. Şunları gördüm sadece. Yaprak yoktu. Bir de alttan şöyle bir dal çıkmış. Bunda yaprak vardı. Ve şu anlık böyle gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şurayı yapabilirim. Yapalım.
Şimdi arkadaşlar hafiften dikdörtgenimiz, aa yanlış yapmış olabilirim. Boş verin arkadaşlar. Şuradan üçgenimizi çizelim. Şimdi üçgeni full boyayacağız. Full kaplayacağız. Şeyde böyle. Tamam. Ama şöyle mesela içini detaylandırıyor. Ben de şöyle bir detay yaptım arkadaşlar. Şu an resmimiz böyle gidiyor. Çok kötü. Bence. Şimdi arkadaşlar şu üsttekini çizeceğim. Bir dakika. Bakarak çiziyorum arkadaşlar. Arkadaşlar resmin dışına taşmasın diye yaptığımız şeye bak. Sonra şuradan bir dal çıka geliyor meydana. Oradan bir şöyle geliyor bir dal. Yaprak mı bilmiyorum ama böyle oluyor. Tamam arkadaşlar, daha bitmedi. Daha var. Öbür taraftaki ağacı da yapıp şeyini yapacağız. Ağaç da şurası. Şurasında yaptığımızda bitecek diye düşünüyorum. Nasıl bir şey bakalım o ağaç. Pardon arkadaşlar, yanlış çekiyormuşum. on bir dakika oldu. Tamam. Şurası oldu. Şuradan bir devam edelim. Sonra ne yapmış? Sonra şuradan tekrar gitmiş. Bir yaprak yapıyorum. Var mı yaprak? Yok. Dolandırıldı. Şuradan bir dal çıkmış. Bunu da hafif şöyle yapıyor. Sonra bir tane şöyle, bir tane de şuradan çıkıyor. Ama ağacımız birazcık kalın olsun. Koskoca ağaç yani. Kalın olsun birazcık. Tamamdır. Ondan sonra şuradan bir şey çıkıyor.
Şuradan bir dal çıkıyor. Şuradan şöyle, buradan böyle. Şuradan da böyle çıktı arkadaşlar. Son bir dalımız daha var. Şöyle yapalım hemen onu da. Büyük ihtimal bu çok izlenmeyecek. Ve arkadaşlar yanlışlıkla şeye girerken bu ben bu oynayacağımız oyun diye <laughs> başladım. Arkadaşlar şurasında şöyle bir şey var. Şurada da şöyle bir şey var. Şu anlık böyle gözüküyor. Yapmaya çalıştığımız şey bu. Şimdi arkadaşlar koyulandırmasını şuraları falan yapacağız. Ve sorguya geçeceğiz. Sorgu dediğimde arkadaşlar işte ailemdeki kişilere soracağım. Babam dışında, babam şu an evde değil diye biliyorum. Anneme ve iki tane ablama soracağım. <coughs> Arkadaşlar bakarsanız şuraya doğru beyazlamış tonları şuraya doğru falan eksilteceğim. Kalemde şu halde bakarsanız. Bu kalemle yapıyorum. Evet arkadaşlar. Buraya da şöyle bir etki verelim. Bir dakika hemen bakıyorum. Obala şuradan direkt buradan beyaz tonumuza başlayalım. Arkadaşlar şurası yamuk olmuş. Doldurduk orayı. Şimdi şurası da arkadaşlar çok kötü olacak. Büyük ihtimal çoğu kişi bu resmi yapamayacak. Çünkü çok kötü. Herkes daha iyisini yapacak. Arkadaşlar yani birazcık da olsa iyi gibi. İyi gibi ama iyi değil. Daha iyi olabilir miydi? Bilmiyorum. Belki de olabilirdi. Ama ben yapamadım işte. Arkadaşlar böyle videoların da gelmesini istiyorsanız oyun dışında izlen, izlenme şey yapabilirsiniz zaten. Like falan gelmiyor izlenmelere.
<coughs> İzlenmelere bakıyorum ben. Çünkü zaten like gelmiyor. Bakacak bir like'ımız yok. Yani o zaman kanala video gelmemesi lazım. Madem like'lara bakacağım. Ama arkadaşlar bence YouTube'un en önemli şeyi izlenme, görüntülenme. Çünkü like videoyu, abone de direkt kanalı gösteriyor. Videoyu şey yapınca like ne oluyor? Daha çok para kazanıyor yapan. Abone olunca kanala giriyor. Kanalı gösterdiği için ve kanalı gösterdiği için ve birçok videosunu daha izliyor. Arkadaşlar bitmek üzere. Hop. Şaka şaka kesmeyeceğim. Arkadaşlar on altı dakika olmuş. Ben bunu diyeceğim de şey yapacağım. Saat dokuz kırk beşe kadar zamanım var. Evet arkadaşlar, yaptığımız bu. Yapmamız gereken bu. Aradaki fark. De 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 den. Şimdi soracağız. Sormaya gidiyoruz. Bir dakika olmuyor. Ah, telefonu kapattım. Arkadaşlar aldım şunu. Ka- sardım şöyle. Gidiyoruz. Hoppala. Anne. Annem namaz kılıyor arkadaşlar. Ona video dışında sorarız. Azra abla. Girebilir miyim? Arkadaşlar. Burada da hiç kimse yok. Annem namaz kılıyor zaten. Şuradan şunu yaptık. Bunu yapacaktık. Sizce kaç üzerinden? on üzerinden kaç şu? Bunu yapacaktık. Bu oldu. Hah, anneme sorabilirim. Anne. Çekmiyorum, çekmiyorum, yok. Şuna, şunu çizmeye çalıştım. on üzerinden kaç verirsin?
On üzerinden sekiz.
Niye?
Gayet güzel olmuş. Sekiz kötü bir puan değil ki oğlum.
Tamam, ben niye sekiz verdin işte?
Yani birebir aynısı olmadığı için oğlum.
Biz ablalarım nerede?
Ablalar şu an meşgul.
Neyse arkadaşlar, ben daha sonra eklerim videoya ablalarıma sorduğumu. Şu an bitmedi. Hadi. Gidelim sormaya. Arkadaşlar şimdi tekrardan şey yaptım. İki tane ablamdan şu an birisine soruyorum. Şu resmi yapmaya çalıştım. Bunu yaptım. on üzerinden kaç verirsin? Annem
Sekiz.
Annem de sekiz verdi. Peki niye sekiz?
Yani çok çok benzemiş ama biraz daha usta olabilirdi.
Çok benzemiş mi?
Evet.
Şşt, beğendiğim tek şey şu. Şu arkadaşlar beğendiğim. Diğer ablama da soracağım. Ama şu an soramam, müsait olduğumda soracağım. Ve videoya ekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi Azra ablama da şey yapacağım. Azra abla şunu... Görünmüyorsun. Şunu yapmaya çalıştım. Bu çıktı. on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Çok beğendim. on üzerinden dokuz veriyorum.
Niye?
<laughs> Çünkü tam benzememiş bu şuralar falan eşit olmamış o yüzden.
Evet. Bence annemle Emine ablam da annem ve Emine ablam da sekiz verdi ikisi de. Yani arkadaşlar bence o sekizlik sekizlik falan bir şey yok. Ya da dokuzluk. Daha az diye bekliyordum ben. Ama yine verdiler. Şaşırttılar. Görüşürüz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bay bay. Arkadaşlar bazı yerlerde kamerayı tutturamamış olabilirim. Buradan herkese özür, özür diliyorum.